Koçero bir dağ çekirgesinin gecede irkilmesidir. Bir kurdun kaçmasıdır kendi karaltısından. Yamaçtan bir taşın yuvarlanması, bir pınarın durup durup akması, bir çift gözün karanlığa bakması, şimşeklerin uzak uzak çakmasıdır dağlarda. Bir mavzerin yanlışlıkla patlamasıdır. Bir geyiktir Koçero. Sekerken taştan taşa kırılmış bilekleri, suçsuz bir geyik. Avcılar yakalarsa mezedir eti, köpekler kovalarsa diş kirasıdır. Bir okul piyesidir Koçero. Açış konuşmalıdır ve halaylı türkülüdür. Müsamere derler adına oralarda. Kaymakamlı, savcılı ve çavuşludur. Biletlidir ve yoksullar yararınadır.
Gocunmayın güzel beyler, hanımlar, alınıp incinmeyin. Koçero bir oyundur, yazılır yazılır bitmez. Koçero bir oyundur, oynanır oynanır bitmez. Vurur onu jandarma, vurur onu jandarma, durmadan vurur ama o bitmez. O hep öyle durur orada, bıyıkları kartallıda, göğsü çapraz fişeklikli, gözleri 5 yaşında. Bir elinde kanlı mendil, bir elinde kara mavzer, fırfır eder bir güvercin namlusunun ucunda. O hep öyle durur orada, taş ardında, rüzgarda.
Muhtara sorarsanız bizim serseri veli. Marabaya sorarsanız işini bilmemiş deli. Köylüye sorarsanız ekmeksiz garibin teki. Çocuklara sorarsanız yüce dağlar aslanı. Kimse size sorarsanız hükümet bilir onu. Jandarmaya sorarsanız devletin dağlarda silah çatması. Vurguncuya sorarsanız yol kesici yağmacı. Soyguncuya sorarsanız devletin acizliği. Sağcıya sorarsanız siktir et pezevengi. Solcuya sorarsanız ferman padişahın dağlar bizimdir. Erzurum'da kolbaşıdır. Erzincan'da deli daylak. Pir Sultan yoldaşıdır Sivas'ta. Bir kılıcı kanlı Van'da. Mardin'de bir gözü kanlı kaçakçı.
Gocunmayın güzel Beyler, hanımlar, alınıp incinmeyin. Patron gazetelerinde yüksek tirajdır Koçero. Hükümet programlarında bir nakliyekûn. Kapitalist dış basında Nobel'lik roman. Politik sürtüşmelerde bir yılan hikayesi.
Diplomata sorarsanız turistik bir serüven. Kaymakama sorarsanız ahvali adiyeden. Sosyeteye sorarsanız eğlenceli bir biriç. Bezirgan filmciye gişelik bir senaryo. Sorarsanız bürokrata Atatürk'ün gardırobuna tükürmüş biri. Hümaniste sorarsanız Fransızca bilmeyen, Montaigne'den anlamayan, mitolojya, trajedya, hümanizma, Helenizma hiçbirinden çakmayan bir yörüktür Koçero. Ne anlar Rönesans'tan, ne anlar restorasyondan.
Bir bazlama bir uçkur, üç telli bir zımbırtıdır Koçero. Müfrezeler yürümüş, dağ dağ ve dere dere, kesmiş geçitleri, korkunun silahları. Bir tükenmez sermayedir Koçero, haksız yönetimlere. Paralar girsin diyedir kalantor kasalara. Toprak sömürülsün diyedir orta çağlarda. Işıksız kalsın diyedir bir koca ülke. Karanlıkta boğazlaşsın diyedir güzel yüzlü insanlar. Fabrikalar işçi yesin, para kussun diyedir. Kıyılar yağmalansın, ormanlar çiftlikleşsin. Bankalar yağ bağlasın, tekeller et bağlasın. Holdingler palazlansın.